Hadi gelin birlikte diyete başlayalım. İşte kahvaltım. Şöyle bir dilim, yani iki kepekli ekmekle böyle bir tost yaptım. Bir de çay yanına bu şekilde hazırladım. E, zaten ödem atıcı kahvemizi aç karnımıza sabah içmiştik. E, şimdi de bunu yedikten sonra on bin adım atacağız. Ardından da, yani ardından derken üç litre suyumuzu içiyoruz günde. E, ki bol bol yağdan gitsin, kastan gitmesin inşallah. <laughs> Yağdan gitsin, bol bol gitsin ya. Yağların hepsi erisin, aksın falan. E, bu arada hedefinizi koydunuz mu? X small, small, medium bedenler giymeye hazır mısınız? Hazırsanız işte benimle birlikte diyet yapın. Birlikte diyete girelim. Ee, zaten her gün video atmaya çalışıyorum. İsterseniz akşam yemekleri ne kadar yediğimi de atarım. Böylelikle size motive olur. E, yorum kısmında belirtirseniz tabii ki e, birlikte motive oluruz.